Hepinize merhabalar arkadaşlar. En son Aquacraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama küçük bir şey yaptım ben. Sürpriz olsun mu? Yok ya, sürpriz kalmadı. Ben bakın ne yaptım. Kendime ada buldum. Biraz bayağı yer aramam gerekti. Bir dakika şuradan. Bayağı uğraştım bunu yer bulmam için. Dedim ki bayağı bir yer sürer. Ben o yüzden en iyisi videoyu bitireyim. Açmayayım da hatta böyle arayayım dedim. Böyle güzel bir yer arayayım dedim. Uzun sürer dedim. Ve söylediğim gibi de uzun sürdü. 5 milyon yıl sonra da anca başardım. Neyi başardım? Bu adayı bulmadım. Bu adayı güzelleştirdim. Bayağı bir zor oldu. Örs yaptım. Maden girişi vardı uzaklıkta. Hatta giderken şunları aldım ki güneşin yerini falan görebileyim. Küçük bir tane ev yaptım. Bakın gördüğünüz gibi şuraya koyun kırpma şeyi yapamadım. Mecburen öldürdüm. İnşallah yapabilirim. Bakın gördüğünüz gibi hala komut kapalı şu an. Ama bakın neler yaptım. Kendime bir tane tablet şey yaptım. Aldığınız gibi bir de adı değişmiyor. Şöyle yere koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. Bakın adı hala yerinde. Çok güzel. Buraya koyuyorum. Burada da saatimiz var. Çok güzel olmadı mı? Bakın burada da yatağımız var. Çok uzun sürdü. Yemin ediyorum bunların şerefine like atıp abone olup bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayınız lütfen. Camları falan yapmak, yıkıtı falan filan eşyaları toplamak, sandıklar yapmak. Hepsi çok uzun zaman aldı. Ve elinde sonunda adamı bitirdim. Bir de kendime bir tane deri başlık yapmayı başardım. Çok çok zor oldu. Hele şu bak mini detaylar var ya, şunlar çok zor oldu bunlar. Böyle yukarı koymak. Çatının üstünü de şöyle kapattım bir de onların aynısı. Gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Bir de perde olarak da bunları koydum. Çok güzel olmamış mı? Ups ups. Ha, şurası açık kalmış. Neyse bir blok alayım, orayı kapatayım. Ama yok, güzelliğini bozar. Şöyle yapayım. Çok güzel olur. Uf, çok güzel oldu. Sanki böyle havaya dayanıyor gibi. Şöyle yapalım. İki tane değil miydi ya? Ha, bir tanesini kırdık değil mi? Meşaleleri yapmak hele çok zor oldu. Meşale için kömürü aradıkça aradım. Yeni taş kazmalar yaptım. Hele bu şeyi bulmak. Gene uzaklaştım gittim. Ben de dedim ki güzel kapı olsun dedim. Elinde sonunda bunu buldum. Normal kapıyla yapmak istemedim. Yani acayip zor yaptım her şeyi. Acayip adayı ışıklandırmak, zombi gelmesin diye. Şimdi ise ne yapacağız söyleyeyim mi? Allah, tavuk çıktı. Hiç düşünmüyordum. <laughs> Neyse.
Allah, gene yağmur yağıyor. Fırtınalıysa güzel. Çünkü uyuyabiliriz o zaman. Uyu. Uyudu. Tam fırtınalıymış. Şimdi bugün gemi arayacağız. Yanlış duymadınız. Gemi arayacağız. Hadi bakalım odunlarımızı alalım şuradan. Şöyle kürek yapalım. Tamam. Abi bize gene tahta lazım abi ya. Şuradan birazcık alalım. <laughs> Neyse. Şuradan hemen teknemizi yapalım. Uf, çok güzel. Bunu da buraya koyalım. <laughs> Tamam. Hadi bakalım. Bu arada tekneyi kullanırken nedense kayboluyor. İniyoruz ya, kayboluyor. Ben de diyorum acaba ne oluyor? İlk başlarda bir bakalım nereye gideceğimizi bulmak için bir tane gemi bulalım. Şu çubukları da saklayayım bari. Ya da yok saklamayayım. Şu sandığa koyayım. Envanterimde durmasın. Şuraya gelsin. Tamamdır. Şöyle. Eğer Aquacraft'ı seviyorsanız kanala abone olun ve like atın. Paylaşın, bildirimleri açın. Bakın gene kaybolacak. Şurada çok uzaklaşmayalım adadan. Şöyle bir tekne arayalım. Ha, tekne. Yok değil. Şimdi değilmiş. Bu sefer maden mi yapsak? Çok uzaklaşmadık değil mi? Aynen. Şöyle bir arayalım etrafı. Tekne bulursak çok güzel olacak. Maden. Bir sonraki bölümde de madene gireriz. Aquacraft 4'te madene gireriz. Şimdikinde ise gemi arıyoruz. Hadi bakalım. Allah, bulabilecek miyiz bir tane gemicik? Cik cik. Cik cik yaparım bak, cik cik. Boğmuş, hiç bakma. Yunuslar görmüştüm ben buraya giderken video kapalıyken. Yunusların olduğu yerde gemi vardır. Yunusları besleyince gemi oluyor. Gemiye götürüyorlardı bizi. Gerçekti bu. Denedim ben, oldu. Nasıl oldu diye hayret ediyorum hala. Aa, kaplumbağacık. Değilmiş ya. Neyse biz ya da yok, şimdi madene girmeyelim de kaplumbağa mı çiftleştirsek? Çok karmaşık. Bakın şurada, bak şurası kum diyarı. Burada herhalde kaplumbağa vardır. Kaplumbağa cenneti olacağını düşünüyorum. Lütfen 10 tane kaplumbağacık. 5.
Gemi, gemi, gemi. Gemi, gemi. %100 gemi. Çünkü bu olmazdı, baksanıza. %100 gemi var. %100. %100. Şöyle bir inelim. Allah boğulmuş var. Allah kıracak. Allah kırıyordu. Ne biçim şeydi o? Evet, ben evi kaybettim. Hayır. Neyse, bu bölümde ben ne yapacağımızı düşünüyorum. Ha, teknem oradaymış ya. Boşuna tekne yapmışım. Şöyle. İki tane salonumuz olsun. Bir şey olmaz gemi. Kırılır mısın yavrucuğum? Ha, thank you. Bir tane daha. Seni kırabilir miyiz? Hadi kırıl. Bu bölümde ben kaplumbağa arayacağız. Kaplumbağa çiftleştirmeyi düşünüyorum. Ben kaplumbağa bulayım, geleceğim. Aa, dur, ben adayı seyahat etmek için ne gerekli? Araba gerekli. Bakın bakın. Evet, şöyle bir bakalım kendimize. Önden bakalım. Allah. Üf. Kırıl. Kırıl. Ah, denize düştü. Şöyle çıkalım. Böyle gitmek çok zor. Arkadan gideceğim. Yaratıcıya geçmeyelim şimdi. Hile işi yapmayalım. Buradan da buradan da buradan da. Arkadan gidelim. Benim pelerinim neden gözükmüyor? Benim pelerinim vardı. Evet. Galiba bir oyun bug'a girdi gene. Neyse, ben şöyle gireyim. Sandık. Sandık. Heh. Oo, sandık dolmuş. Bunu da yere koyacağız. Bunlar bir anda gelmiyor mu? Neyse, ben bir oyundan hemen kaydet ve çık yapayım. Sonra yeniden gireyim. Görürüz. Pelerin gözüksün ya. En kötü şey oldu. Aquacraft seriye girelim. Discord, Minecraft sayfasına ayarla. Tabii. Bir dakika.
Arkadaşlar tamam, ben pelerin gözüktü.